Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yemin dizisi yeni bölümde siz de Feride hep mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Songül'ün ise kötü oyunları hepsi ortaya çıksın diyorsanız beğen tuşuna basın ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yemin dizisi yeni bölümde Emir Feride'den af dilemek için Feride'yi arasa da Feride'yi bulamayacak. Fakat sonradan Feride'nin mafya tarafından kaçırıldığını duyacak ve hemen Feride'nin peşine düşecek. Çünkü Feride'yi kurtarmak kolay olmayacak. Çünkü mafyadaki adam Feride'ye aşık oldu ve Seyfi'nin borcuna karşılık Feride ile evlenmek isteyecek. Fakat Emir kendini Feride'yi affettirmek için mafyaya Seyfi'nin borcunu ödeyecek ve Feride'yi onların elinden kurtaracak. Feride ise Emir'in bu çabalarından dolayı Emir'i affetmek istese de fakat Emir gururuyla oynadığı için kolay kolay Emir'i affetmeyecek. Fakat sonradan Melike Hanım ile Hikmet Bey araya girip Emir'in ne kadar pişman olduğunu Feride'ye anlatacaklar. Tabi Feride de vicdanlı olduğu için Emir'i şimdilik affedecek. Feride konağa dönse de onu Songül tehlikesi bekliyor. Ve Songül Feride'yi konaktan göndermek için Talaz'la işbirliği yapacak. Fakat sonradan Cemre Talaz'ın Songül'le işbirliğini yaptığını görünce bütün oyunlarını ortaya çıkarmak için harekete geçecek. Çünkü Cemre artık Feride'ye hiçbir zarar gelmemesi için elinden geleni yapacak. Ve yeni bölümlerde Songül'ün bütün oyunları ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler.